Görüntüler Samsun'un Vezirköprü ilçesi Kılıçgüney Mahallesi'nde kaydedildi. Düğün geleneklerinin yaşatıldığı mahallede horoz için yapılan yarış nefesleri kesti. Yağmur, çamur, kar dinlemeden yokuş yukarı koştular. Bazısı bitişe ulaşamadan karların içine düşerek yarışı noktaladı. Davul zurna eşliğinde yapılan yarışta ilk gelenin ödülü ise bir horoz oldu. Mahalledeki düğün geleneklerini anlatan Muhammed Acar, bu düğünlerde olan geleneksel bir oyundur. Genellikle horoz yarışı ve kayış oyunu yapılır. Kar, yağmur, çamur hiç fark etmiyor. Damat hariç herkes bu yarışa katılabiliyor, kazanana horoz, ikinciye halı veriyorlar, dedi.